Lezzetli Madde kanalından hepinize merhabalar arkadaşlar. Hepiniz tekrardan Lezzetli Madde kanalıma hoş geldiniz. Biliyorsunuz ki Ramazan ayı boyunca video atamamıştık. Artık Ramazan bitti. Gönül rahatlığıyla videolarımızı çekip atabiliriz. Biz Ramazan ayı boyunca bir liste oluşturdum arkadaşlar. Sizden gelenler istek listesi. Buna istinaden videolarımızı çekeceğiz, devam edeceğiz. İlk isteklerimizden bir tanesi de BİM'e gelen Star Cracks'ın dev mısır yer fıstıklı cipsiydi. Bu mısır cipsini deneyeceğiz arkadaşlar. Yani bilmiyorum içerisindeki cipslerin nedir, nasıldır, boyutları nelerdir bilmiyorum ama bunu aldık. Arkadaşlar bunu biz BİM mağazalarından 7,5 TL gibi bir rakama aldık. Bu ürün arkadaşlar 150 gramlık bir ürün ve 7,5 TL gibi bir rakamı var. Görsel olarak da arkadaşlar pek öyle absürt bir görseli yok. Görsel olarak da gayet güzel bir görsel oluşturulmuş ve ambalajı çok arkadaşlar ciddi anlamda sert bir ambalajı var. Onu da söylemek istiyorum. Normalde Doritos Bites cipslerinin bulunmuş olduğu ambalajlardan daha sert bir ambalajın olduğunu söyleyebilirim. 7,5 TL gibi de bir rakamın olduğunu söylemiştik arkadaşlar. Fırınlanmıştır diyor, trans yağ yoktur diyor, yer fıstıklı mısır çerezi diyor. 150 gram zaten burada kocaman ibaresi de yer almış da. Enerji ve besin ögeleri de hemen şu arkadaki görmüş olduğunuz bölümde yer alıyor arkadaşlar. Çok fazla da konuyu uzatmayalım. Bu ürünü açalım. Hadi bakalım. Bismillahirrahmanirrahim. İçerisinden nasıl bir şey çıkacak bilmiyorum. Oo. Gerçekten dev gibi cipsler var arkadaşlar içerisinde. Şöyle eğer kamera netlerse rahat bir şekilde görebileceksiniz. Arkadaşlar içerisinden çıkan cipsler şu boyutlarda, yani boyutlar bu kadar büyük. Kocaman kocaman cipsler çıkıyor içerisinden ve dolu dolu da bir cips var. Arkadaşlar kocaman kocaman cipsler olduğunu söylemiştim. Yani böyle bir parmak büyüklüğünde cips çıkıyor içerisinden. Gerçekten de lezzetli ve güzel. Bu Çereza'nın cipsleri vardı, pardon. Cheetos'un cipsleri vardı biliyorsunuz. Ona benziyor tadı. Ama biraz daha büyük, hatta dev boy ve gayet de lezzetli, güzel olduğunu söyleyebilirim. Arkadaşlar gerçekten tadı efsane derecede güzel. Yani içinden bu kadar büyük büyük cipslerin çıkacağını, yani bu kadar büyük büyük mısır cipsinin çıkacağını açıkçası ben de düşünmemiştim. Hani tamam büyük olabilir ama bu kadar da büyüğünü ben de beklemiyordum işin açıkçası.
Kocaman cipsler. Nasıl bir <laughs> mesaj verilmeye çalıştı acaba burada? Arkadaşlar cipsin tadı gayet güzel, yerinde. 7,5 TL gibi bir rakamın olduğunu söylemiştim size. Parasını hak ediyor ama lezzet olarak gayet güzel. Parasını da hak ettiğini düşünüyorum. Zaten şu an piyasada 6 liraya 7 liraya cips bulmak çok imkansız bir durumda. Ancak 101 şok marketler ya da Migros'un kendi ürünleri, kendi cipslerinde bulmak mümkün. Aksi takdirde diğer markalı ürünlerde 7,5 TL'ye cips artık piyasada neredeyse kalmadı diyebilirim. Gayet de iyiymiş. Keşke bu kadar güzel olacağını bilseydim. 2-3 paket alırdım ya. Vallahi. Evet arkadaşlar, bu görmüş olduğunuz cips 7,5 TL'ye BİM mağazalarında satılıyor. Haftanın aktüel ürünüydü yanlış hatırlamıyorsam. Yani şu an gitseniz standlarda bulamayabilirsiniz. Ama standa girip satışa girmesi gereken bir ürün diye sorarsanız da bence hani bu rakamdan girebilir. Yüksek bir rakam olursa çok da tercih edilmeyebilir ama bu rakamdan girebilir. Gayet de güzel. Arkadaşlar bir sonraki videomuzda görüşürüz. Videolarım çok uzun. Ya daha doğrusu bu video biraz fazla uzun olmadı sanki. Bir kısadan kesmiş gibi oldum. Ama cips gayet güzel. Kocaman.